Hayırsever Ayşegül ve Yılmaz Karamolla tarafından Fatsa ilçemizde yaptırılan 8 derslikli Hacı Zekiye Karamolla Anaokulu, düzenlenen törenle hizmete açıldı. 104 öğrenci ile eğitim öğretime başlanan Hacı Zekiye Karamolla Anaokulu binasının açılış programında bir konuşma yapan Vali Tuncay Sonel, insana yapılan yatırımın önemine vurgu yaptı.
Güzel bir ortam var. Hayırlı bir iş var. Böylesine güzel bir okulun Hacı Zekiye Karamolla teyzemizin adını yaşayan anaokulumuzun açılışı için hoş geldiniz. Sizlere sevgi ve saygılarımı sunarak başlamak istiyorum konuşmama. Birkaç gün önce Cumhuriyetimizin 99. yılını kutladık. Büyük bir coşkuyla. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü bu aziz vatana canlarını seve seve feda eden tüm şehitlerimizi, tüm kahraman gazilerimizi sizlerin huzurunda bir kez daha rahmetle, minnetle ve şükranla yad etmek istiyorum. Tabii Ordu'muz güzel bir şehir. Karadeniz'in ve ülkemizin en nadide şehirlerden bir tanesi. Mavisi, yeşili, yaylaları, yöresel lezzetleri, misafirperver insanları 19 ilçemizle biz kocaman bir aileyiz. Necati babamızın yetiştirdiği evlatlar gibi, Karamolla ailesi gibi yurt içinde, yurt dışında çok değerli Ordulu hemşehrilerimiz var. Bunlardan örnek bir ailemiz Yılmaz abiler bunun en güzel örneklerinden bir tanesi. Bir kez daha teşekkür ediyor. Bu okulun Fatsa'mıza, ordumuza, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyor. Buradan çıkan çocuklarımızın da bu güzel ülkeye güzel işler yapacak yerlere gelmesini temenni ediyoruz. Tekrar Allah razı olsun hepinizden.
Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar ise, Vali Tuncay Sonel'in girişimleri ile Fatsa ilçesine 7 adet devlet vatandaş işbirliği ile okul kazandırıldığını belirtti.
Önce Sayın Valimizin talimatlarıyla buradaki belediyemize ait alanı hızlı bir şekilde anaokulu alanına çevirdik. Sayın Valimiz ordumuza geldikten sonra eğitime yapmış olduğu değer ve önemi biz biliyorduk. Biz de şehrimizde bu bağlamda neler yapabiliriz düşüncesiyle sürekli Sayın Valimizin kapısını aşındırdık. O da bu zamana kadar 7 tane eğitim kurumunu son 3 yıl içerisinde 4 tanesi kamu yatırımı olmak üzere, 3 tanesi hayırsever yatırımımız olmak üzere hızlı bir şekilde şehrimizde öğrencilerimizin, velilerimizin hizmetine sunmak için talimatlandırdı. Biz de bu talimatlara uygun bir şekilde şehrimizin dört bir tarafında inşaatlarımız eğitim anlamında aralıksız devam ediyor. Ben öncelikle Sayın Valimize Şehrimizdeki eğitim yatırımları noktasında, eğitim yatırımları başta olmak üzere tüm yatırımlar noktasında bir Fatsalı gibi elini Fatsa'mızın üzerinden çekmediği için Fatsalı hemşerilerim adına teşekkürlerimi, şükranlarımı iletmek isterim.
Vatan bırakır biz çocuklara ıslanmış olmasın.
Vesile olan hayır sahipleri Karamolla ailemize yapmış oldukları bu güzel iyilikler karşısında gerek bu dünyada gerekse ahirette karşılığını kendilerine ihsan eyle. Geçmişlerine rahmetinle muameleyle bu güzide okulumuzda ders görecek olan öğrencilerimize, yavrularımıza zihin açıklığı ihsan eyle.
Hayırlı olsun. Almayan var mı?
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor.
Necati Baba, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık.
Allah sağlığınızı artırsın.